Merhabalar. Bu videomuzda da Allah'ı tanımaya ve sevmeye devam edeceğiz. Yine birkaç hatırlatmamız var. Tabi tesbihat yaparken, Allah'ın isimlerini zikrederken dikkat edeceğimiz bir nokta var. Bütün varlığımızla okuyacağız. Bütün varlığınla oku. Her bir kabiliyetinin diliyle oku. İkra emrini böyle anlayacağız. Her bir kabiliyetinin diliyle okumak. Mesela hem ağzınla oku, yani doğru, güzel ve tane tane oku. Ya Cemil ya Allah, ya Karib ya Allah derken doğru telaffuz edeceğiz. Eksik veya yanlış uzatma, kısaltma harfleri yapmayacağız. Doğru okumaya dikkat edeceğiz. Nedenini biraz sonra anlatacağım. Doğru okumanın önemini biraz sonra anlatacağım. Hem aklınla oku, yani manasını bilerek, düşünerek oku. Hem kalbinle oku, yani samimi, içten, duygulu, hisli oku. Duygulanarak, hissederek oku. Demek ağzınla oku, aklınla oku, kalbinle oku. Fatiha'yı, Ettehiyyatı, salavatı, bütün duaları, tesbihleri, zikirleri, Subhanallah, elhamdülillah, Allahu Ekber ve diğer zikirleri hem ağzınla, hem aklınla, hem kalbinle okumaya çalış, buna alış. İkinci hatırlatmamız, her şey bir anahtardır. Her şey anahtardır. Kainat ve olaylar bizim açılmamız için bir anahtardır. Bizde farklı farklı duygular, düşünceler, manalar açmak için. Bütün kainat, tüm varlıklar ve olaylar bizim açılmamız için mi? Evet. Yani Allah bizim açılmamızı o kadar çok mu istiyor? Evet. Ne kadar açılmamızı istiyor? Kainat kadar açılmamızı istiyor. Her bir hissiyatımızın, bütün alıcılarımızın, o manevi radarlarımızın açılmasını, azami açılmasını istiyor. Bizim tercihimize bırakmış, imtihan sırrı gereği tabi. Esma-i Hüsna da, konumuzla alakalı olarak Esma-i Hüsna da bizi açan bir anahtardır. Allah'ın her bir ismi anahtardır. Mesela ilim istiyorsak Ya Alim, Ya Alim, Ya Alim dedikçe ilim kapılarının açıldığını görebilirsiniz. Şifa istiyorsak Ya Şafi, Ya Şafi, Ya Şafi dedikçe şifa bulduğunuzu görebilirsiniz. Su içerken Ya Şafi diyerek içebiliriz. Yemeğe başlarken Ya Şafi diyebiliriz. Her bir lokmada Ya Şafi diyebiliriz. Dolayısıyla o ilaç gibi tesir eder mi? Evet, eder. Demek Esma-i Hüsna'da bir anahtardır.
Esma-i Hüsna'yı sadece ağzınla okursan bir mana, bir alıcı açılır. Veya gümüş hazineleri açılır diyelim. Aklınla okursan onlarca mana, onlarca alıcı açılır. Veya altın hazineleri açılır diyelim. Kalbinle okursan binlercesi açılır. Ya da elmas hazineleri açılır diyelim. İşte okumanın farklılığını gördük mü? Gördük. Okumanın seviyelerini gördük mü? İşte ikra emri bu manaları da içine alıyor. Cenab-ı Hak o aşkı ilmiyi Kur'an'ın hakaikine bir anahtar yapmış. İlim aşkı. Demek ki Kur'an bize nasıl açılır? İlim aşkıyla açılır. İlme aşık olursak Kur'an'daki hazineler, sırlar, kapılar bize açılır. Kainatın kapıları bize açılır. İlim aşkı olursa açılır. Aşkla açılır. Demek aşk da bir anahtardır. İlim aşkı bir anahtardır. Aşık olana Kur'an'da açılır, kainatta açılır. Bütün alemler açılır. Anahtar aşktır. Şimdi konumuza başlayalım. Esma-i Hüsna'dan mümin. Allah iman verir. İsteyene, imanı talep edene, nefsiyle mücadele ederek, şeytanla mücadele ederek, nefsinin inadına, şeytan inadına imanı talep edene, Ya Rabbi ben senin kulun olmak istiyorum diyene Allah imanı verir. İmanı veren Allah'tır. Bizden talep etmek, ondan nasip etmek. Mümit. Baştaki M'ye gitti, ortaya V'ye getirelim. Mevti verendir. Günü dolarsa, vadesi yeterse, sırası gelince Allah mevti verir. Hayatı verdiği gibi mevti verir, öldürür, bu dünyadan gönderir. Mümit ismini görüyor muyuz? Oho, her şeyde görüyoruz. Bütün bu ölümler ne diyor? Ya mümit, ya mümit, ya mümit zikrini çekiyor. Duymaya başladık mı? Yavaş yavaş duymaya başladık. Bütün ölüler ya mümit, ya mümit zikrini çekiyorlar. Şahit miyiz? Şahidiz. Nur. Allah bizzat nur sahibidir. Sonsuz nur sahibidir. Kesintisiz, mükemmel, kusursuz nur sahibidir. Münevvir başamaya gelince ne oluyordu? Nur veren. Allah nur verendir. Bakın şu anda nur veriyor mu? Allah bize veriyor. İç alemlerimizin nurlandığını hissediyor muyuz? Hissediyoruz. Şahit miyiz? Evet, şahidiz.
Allah nur veriyor. Kur'an'la iç alemimizi nurlandırıyor, Peygamberimizle nurlandırıyor. Risale-i Nur'la bizi nurlandırıyor. Münevvir kim? Allah. Ne kadar veriyor? İstediğin kadar veriyor. Az isteyene az veriyor, çok isteyene çok veriyor. Ara sıra isteyene ara sıra veriyor, sürekli isteyene sürekli veriyor. Bu orantı çok önemli. Demek Allah münevvirdir. Gördük mü? Gördük. Şahidiz. Mün'im. M'ye gitti. Sonda nokta var. Nimet veren. Allah nimet verendir. Bütün kainat zaten buna delildir. Bütün nimetleri veren Allah'tır. Bizi tanıyan, bizi seven, bize acıyan, nimetleri veren Allah'tır. Mürebbi. M yamuk yazılmış. Başa T getirelim. Sonra da Y getirelim. Terbiye eden. Allah terbiye edendir. Balıkları öyle terbiye etmiş, yüzmeyi biliyor. Balık yüzme kursuna mı gitti? Gitmedi. Ama onu terbiye eden birisi var. Kuşlara öyle terbiye etmiş, sindirim sistemini öyle terbiye etmiş, solunum sistemini öyle terbiye etmiş. Allah terbiye eder. Bizi de Kur'an'la terbiye etmiş, Resulullah ile terbiye etmiş. Farzlarla, vaciplerle, sünnetlerle terbiye etmiş. Terbiye eden Allah. Eğer bu terbiyeyi alırsak cennete gideceğiz. Terbiyesizler cehenneme gidecek. O terbiyeyi kabul etmeyenler de cezasını çekecek. Demek Allah mürebbidir. Hayvanları terbiye eden, bitkileri terbiye eden, aklımızı, kalbimizi terbiye eden O'dur. Müreccih, Allah tercih edendir. Güneşin öyle olmasını kim tercih etmiş? Ben tercih etmedim. Sen mi tercih ettin? Kim etti? Allah etti. Çiçeğin o halini tercih eden, rengini, kokusunu, içeriğini tercih eden kim? Allah. Demek ki bütün bu bitkiler, hayvanlar atomların halini, hidrojenin öyle olacağını, oksijenin öyle olacağını kim tercih etmiş? İşte bunlar neyi gösteriyor? Bir tercih sahibini, yani bir müreccihi gösteriyor. Bütün kainat ne diyor? Ya müreccih diyor. Bunları tercih eden birisi var, onu gösteriyor, onu tarif ediyor. Yani Kur'an Allah'ı tarif ettiği gibi, tanıttığı gibi kainat da bize Allah'ı tanıttırıyor. Kur'an kitabında ilme lekin olarak Allah'ı tanıyoruz. Kainat kitabında aynı lekin olarak Allah'ı tanıyoruz. Mürettip, Allah tertip edendir. Bir sıraya dizmiş, tıkır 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 işliyor.
İnsanın yaratılışına bakın. Nasıl tıkır tıkır işliyor. Hayvanların yaratılışına, ilkbahar, sonbahar, kış, mevsimler nasıl tertip edilmiş, düzenlenmiş gördük mü? Gördük. İşte bütün bu tertipleri yapan, sıraya dizen, mertebe mertebe yaratan Allah'tır. Şahit miyiz? Şahidiz. Mürid, Allah irade edendir. Her şeyi isteyen O'dur. Güneşin öyle olmasını, denizlerin öyle olmasını, suyu, havayı, toprağı, bitkileri, hayvanları öyle olmasını istemiş. Öyle olmasını istemiş. Kedinin öyle olmasını, kuşların öyle olmasını isteyen Allah. Biraz önce şunu söylemeyi unuttum. Terbiye eden. Bak kedi kedi gibi davranıyor. Niye? Çünkü öyle terbiye almış. Arslan arslan gibi davranıyor. Niye? Çünkü terbiyesi o. Kim istemiş? Allah öyle istemiş. Ona öyle bir hal vermiş, ona öyle bir hal vermiş. Herkese başka başka haller vermiş. İsteyen kim? İrade eden kim? Allah. Atomların öyle olmasını Allah irade etmiş. Hücrenin, sistemlerin öyle olmasını Allah irade etmiş. İşte bütün kainatta Allah'ın mürid olduğunu, irade edenin o olduğunu görebiliriz. Benim isteğime senin isteğine göre değil. Onun isteğine göre oluyor. Müstean. M gitti, ist gitti, iane. Ortaya V getirelim, avene. Başa M koyarsak muavin. Neydi? Yardımcı. Allah müsteandır. Yardım edendir. Allah kuluna yardım eder. Burada yine o talep nasip meselesini anlatacağım. Kime yardım eder? Talep edene yardım eder. İman edene, Allah'a teslim olana, İslamiyet'e girene Allah yardım eder. Allah kafire yardım etmez. Allah zalime yardım etmez. Allah hak edene yardım eder. Layık olana yardım eder. Demek Allah müsteandır. Bak, hayvanlara yardım ediyor rızıklarla. Hastalanınca şifalarla yardım ediyor. Peygamberimizle, üstadımızla, tefsirlerle, Kur'an'la bize yardım ediyor mu? Allah yardım ediyor. Bedenimize yardım ettiği gibi ruhumuza da yardım ediyor. Dünya işlerimize yardım ettiği gibi ahiret işlerimize de yardım ediyor. Gördün mü? Gördüm. Şahit misin? Şahidim. Allah'ın yardım ettiğini gördün mü? Gördüm. Müzeyyin. Allah zinet verendir, süsleyendir. Gülü nasıl süslemiş bak. İşte gül ne diyor? Ya müzeyyin, ya müzeyyin diyor. Papağanı nasıl süslemiş? Papağan elbisesiyle ne diyor? Ya müzeyyin, ya müzeyyin diyor. Bana bu ziyneti veren odur diyor. La müzeyyine illahu. Allah'tan başka müzeyyin yoktur. Allah'ı anlamakta unutmadan söyleyeyim. Allah nedir? Alim, Kadir, Hakim, Rahim, Vedud, Şafi, Rezzak. Hepsine bir parantez çek. İşte o Allah'tır.
La ilahe illallah ne demek? La alime illallah. Allah'tan başka ilim sahibi yoktur. Allah'tan başka buna kimsenin ilmi yetmez. La kadire illallah. Allah'tan başka kimsenin buna kudreti gücü yetmez. Bu güç sadece onda vardır. Tek güç sahibi, asıl güç sahibi odur. La rezzaka illallah. Allah'tan başka bir rızık veren yoktur. Annen ne? Hizmetçi. Baban ne? Hizmetçi. Aşçı ne? Hizmetçi. Rezzak Allah'tır. Aşçı nedir? Aşçı Abdürrezzak'tır. Rızka hizmet edendir. Şifayı veren Allah'tır. Şafi olan Allah'tır. Doktor ne? Doktor Abdüşşafi'dir. Şifaya hizmetçidir. Abdüşşafi demek şifanın hizmetçisi demek. Abd demek hizmetçi demek. Biz Allah'ın hizmetçisiyiz. Bütün kainat Allah'ın hizmetçisi. Allah'a hizmet ediyor. Yani onun isimlerinin tecellilerine hizmet ediyor. Anlanmasına, Allah'ı anlanmasına, Allah'ın tanınmasına hizmet ediyor. Biz de hizmet ediyoruz bak şu anda. Çünkü biz de hizmetçiyiz. Allah'ın hizmetkarıyız. Abd demek sadece kul diye düşünmeyelim. Abd hizmetçi demek. Hepimiz Allah'ın hizmetindeyiz. Amirimiz O. Amir Allah. Allah'ın bir ismi de amirdir. Biz memuruz. Biz Allah'ın memuruyuz. Nafi. Başa meye getirelim, sona et getirelim. Menfaatleri veren. Allah menfaatimizi veriyor mu? Veriyor. Nafi olan Allah'tır. Bütün faydaları bize veriyor. Yani dafinin tersi. Zararları def ediyor, faydaları, menfaatleri veriyor. Rafi. Başa T getirelim. Terfi. Allah terfi ettiriyor. Kimi? Hak edeni. Talep edeni, yeterince isteyeni terfi ettiriyor. İsteyeni terfi ettiriyor. İlkokuldan ortaokula terfi ettiriyor. Ortaokuldan liseye terfi ettiriyor. Yani bunu manevi ilimlerde düşünelim. Manevi ilkokuldan manevi ortaokula terfi ettiriyor. Manevi liseye, manevi üniversiteye terfi ettiriyor. Ne kadar? Hak ettiğin kadar. Talep ettiğin kadar. Demek Allah terfi ettirir. Bakın şu anda bize manalar açılıyor. Terfi ediyor muyuz? Evet. Cennette derecelerimiz terfi ediyor. Yükseliyoruz. Rahim, Allah merhamet sahibidir. Sonsuz merhamet edendir, acıyandır. Rahman da aynısı. Ama arada bir fark var ama şimdilik o farka girmeyelim. Rahman ve Rahim, Allah merhametlidir. Sonsuz merhamet edicidir. Bütün kainat buna delildir. Rezzak, razık, rızıkları veren Allah'tır. Maddi rızıkları da, manevi rızıkları da. İşte Esma-i Hüsna nedir? Bizim manevi rızkımızdır. Elmayı yedik. O elma bedenimizi besledi. Maddi rızkı bedenimizi besledi. O elmadaki esmayı görürsek ne olur? İşte o elmadaki o esma, Şafi ismi, Alim ismi, Musavvir ismi, O isimleri görürsek ne olur? O elmadaki esmayı görürsek o esmada ruhumuzu besler. Yani maddi rızkımızı da veren Allah'tır, manevi rızkımızı da veren Allah'tır. Ne kadar? Talep ettiğin kadar. Sani, Allah sanatkardır. Buna delil işte bütün kainat. Sanatsız bir şey var mı? Atomdaki sanat, hücredeki sanat, galaksilerdeki sanat, nereye bakarsan bak. O zaman bütün sanatlar ne diyor? Ya Sani, Ya Sani, Ya Sani diyor. Bütün rızıklar ne diyor? Ya Rezzak, Ya Rezzak, Ya Rezzak diyor. Duymaya başlıyor muyuz? Evet, yavaş yavaş duymaya başlıyoruz. İstedikçe, yeterince istedikçe daha da çok duyacağız. Allah sanatkardır. Çiçeklerdeki sanatlar, hayvanlardaki sanatlar hepsi Allah'ın sanatkarlığının delili, ispatıdır. Yani şöyle diyebiliriz. Kur'an diyor ki Allah sanidir. Yani bunu ilmen bildik. Evet, Allah sanatkardır. İlmimizde bu var. İlmel yakin diyoruz buna. Ama kainata baktık, gördük ki aynı yakin. Ayn göz demek. Gözümüzle yakin. Kanaatımız geldi ki evet, Allah sanatkardır. İşte bu da aynı yakin seviyesinde Allah'ı tanımak. Allah'a iman etmek. İlm-i yakin seviyesinde iman etmek, aynı yakin seviyesinde iman etmek. Bir de hakkal yakin seviyesinde iman etmek var. Hakkal yakin. O nerede? O da insan kitabında. Demek biz üç kitap okuyacağız. Kur'an kitabını, kainat kitabını ve insan kitabını. İşte bu üç kitabı okumayı da Risale-i Nur bize öğretiyor. İnsan kitabında neyi göreceğiz? Hakkal yakin seviyesinde Esma-i Hüsna'nın tecellilerini göreceğiz. Selam. Allah selamet verendir. Sağ salim git diyorlar ya. Allah selamet versin. Yani yol açıklığı versin. Selam demek yol açıklığı demek. Allah yolumuzu açar mı? Açar. Açmış işte. Allah yolumuzu açmış. Gördük mü? Gördük. Bitkilerin yolunu açmış, büyüyorlar. Hayvanların yolunu açmış, büyüyorlar. İnsanların yolunu açmış, cennete kadar ilerliyorlar. Demek Allah selamdır. Tabi yine burada isteyene veriyor Allah. Talep edersen Allah selamet verir. Allah'ın emrine uyarsan Allah selamet verir. Yoksa vermez. Settar, satir, ayıpları örtendir. Bakın kıyafetleri niye giyiyoruz? İşte bu nedir? Settar isminin tecellisidir. Perdeyi çektik. Ne oldu? Settar isminin tecellisine hizmet ettik. Allah ayıplarımızı örtüyor. Dış ayıplarımızı örttüğü gibi iç ayıplarımızı da örtüyor. İstersen örtüyor. Ya Settar, Ya Settar, Ya Settar dersen Allah örter. Mahkeme-i Kübra'da, ahirette ayıplarımızı örter. Günahlarımızı örter. Talep edersen örter.
Şafi, Allah şifa verendir. Bedenimize şifa verdiği gibi ruhumuza da şifa verendir. Kur'an'la şifa verendir, Resulullah'la şifa verendir. Risale-i Nur'la şifa veren Allah'tır. Peygamberimiz ne? O da bir hizmetçi. Yani Abdüşşafi. Ama Peygamberimiz hem Abdüşşafi hem Abdülalim, Allah'ın ilmine hizmet ediyor. Alim ismini anlamamıza hizmet ediyor. Hem kudretine hizmet ediyor, hem hikmetine hizmet ediyor. Yani Abdullah ne demek? Allah'ın her bir ismine tek tek hizmet ediyor. Yani Peygamberimiz tam Abdullah'tır. Allah'ın her bir ismine %100 hizmet etmiştir. Tam, kamil bir insan olmuştur. İnsanı kamil olmuştur. Tahir, Allah temizdir. Sonda nokta var. Taharet, temizlik demek. Allah sonsuz temizdir. Onda hiçbir eksiklik, kusur, arıza olmaz. Başa neye gelince ne oluyordu? Taharet veren, temizleyen. Allah bizi temizliyor mu? Evet, temizliyor. Nasıl? Mesela estağfurullah dersek bizi temizliyor. Ya Gafur, Ya Gaffar, Ya Settar, Ya Afuv, Ya Tevvab dedikçe ne yapıyor? Allah bizi temizliyor. Talep edersen temizliyor. Allah temizler. Gusül abdestiyle Allah bizi temizliyor. Kur'an okudukça Allah bizi temizliyor. Yani ruhumuzu temizliyor. Zaten temizlik imandandır demek işte bu demek. Esas temizlik ruhun temizliği. Evet, bedenin temizliği de önemli ama asıl ruhun temizliği. Ruhun üstünlüğünü anlatmıştık. Dolayısıyla ruhun temizliği bedenin temizliğinden sonsuz üstündür, önceliklidir, önemlidir. İşte Allah temizler. Kadir Gecesi'nde bizi temizliyor. Mübarek gecelerde Ramazan ayında oruçla bizi temizliyor, namazla bizi temizliyor. Demek Allah mutahhirdir. Şahit miyiz? Şahidiz. Allah tevvaptır. Tövbeleri kabul edendir. Talep edersen tabii, talep etmezsen yok. Allah vehhaptır. Hibe edendir, karşılıksız verendir. Allah karşılıksız veriyor. Herkese istediğini hak ettiği kadar, talep ettiği kadar veriyor. Şahit miyiz? Şahidiz. Şimdi bu şahitlik kelimesi üzerinde niye çok durduk? Şunun için çok durduk. İşte bütün bunlara ben şahit miyim? Şahidim. İşte bütün bu şahitliklerini tek bir cümlede topla. Öyle bir cümle kur ki bütün bu anlattığımız üç dersin hepsi içerisinde olsun. İşte o cümle nedir? Eşhedü en la ilahe illallah manasıdır. Yani ben şahidim ki Allah'tan başka ilah yoktur. İşte bunu bilinçli söylemekle bilinçsiz söylemek arasında çok fark var. Bilinçsiz söylersek damla kadar sevap kazanırız. Ama bilinçli söylersek deniz kadar sevap kazanırız. Bilinçsiz söylersek bir sevap kazanırız. Bilinçli söylersek 10 sevap, 1000 sevap, binler sevap kazanabiliriz.
İşte bilinçli söylemenin önemini anladık. Hissederek söylemek. İşte sahabelerin üstünlüğü nereden geliyor? Sahabeler tesbih ve zikri bütün latifeleriyle ve bütün mana mertebeleriyle söyledikleri için diyor, sahabelere yetişilemiyor. İşte biz de ne kadar gücümüz yeterse çalıştıkça bu yolda ilerlediğimizi göreceğiz. Daha bilinçli, daha hisli eşhedü en la ilahe illallah diyeceğiz. Ben şahidim. Gördüm ki Allah'tan başka ilim sahibi yoktur. Kudret sahibi yoktur, hikmet sahibi yoktur, rızık veren yoktur, affeden yoktur. Bütün hepsinin sahibi O'dur. Allah'tan başka ilah yoktur. La ilahe illallah. Allah tektir. Evet, bu videomuz da bu kadar. Allah'ı tanımak ve sevmek üzere kalın. Bu dosyalara açıklama kısmındaki bağlantıdan ulaşabilirsiniz. Videolar için Sonsuza Hazırlık YouTube kanalımızı ziyaret edebilirsiniz.